Önce yaşlı bir kadına, sonra da bana saldırdı gözüm abla. Hem de gözü dönmüş bir manyak gibi saldırdı.
Bunda ne var güzel kızım? İstediğinde bu değil miydi zaten?
Ama bana ruhsar veya karısı olduğum için değil, sadece kadın olduğum için saldırdı. Yani benim yerimde başka biri olsa ona da saldırırdı.
Ah bu fani kocalar, ah böyledir işte güzel evladım. İnsanın karısının ruhundan bile faydalanmaya çalışırlar.
Yine de onu seviyorum. Sinirleniyorum, kızıyorum ama elimde değil, onu çok seviyorum gözüm abla. Dur bakayım, bir yerlerde yağmur yağıyorsa yanına gideyim bari.
Hazır gidiyorsun madem, senden bir şey rica etsem.
Tabii gözüm ablacığım.
Kocan Saadettin'i oralarda görürsen sana zahmet bir arabanın altına itekleyiversen diyorum. Artık gelsin canım buraya, özledim vallahi onu. Yalnızlık canıma tak etti.
Pa pa pam. Ya. Hayatımda gördüğüm en güzel kadınlardan birisin. Ha?
Ay çok mersi.
Bu gecenin şerefine.
Ah, Mazhar.
Petek.
Ah, Mazhar.
Hop hop!
Petek. Ruhsar.
Ben senin bir hata yaptığını ve pişman olduğunu zannederken şu yaptığına bak. Anlaşıldı. Hiç akıllanmayacaksın Mazhar.
Ruhsarcığım, ruhum, ne olursun dinle beni. Bana neler olduğunu inan ben de bilmiyorum.
Dur şunu göndereyim önce.
Ah!
Aa, neler oluyor Mazhar? Niye gittin yanımdan?
Ne var? Ne?
Aa, ay sen de kimsin? İmdat! İmdat sen nereden çıktın?
Ne oldu Kokona Hanım? Bak sana yemyeşil çevreci bir erkek yaptım. Daha ne istiyorsun?
Aa, Ruhsar, Ruhsar ne yaptın bana?
İmdat! Yaratık var! İmdat! İmdat! İmdat yaratık var! İmdat! Yaratık var imdat! Kurtarın yaratık var! İmdat!
Ruhsar ne olur şu renk ayarıyla oyna.
Söyle bakalım. Seni bu Kokona ile bile öpüşmeye zorlayan sebepler neler?
Hayatım inan bilemiyorum. Şu sıralar sanki bilincimi kaybettim. Aklım hep oraya çalışıyor. Engel olamıyorum bir türlü.
Yalancı herif! Biliyor musun senden ne kadar nefret ediyorum? Alçak adam! Dua et ki yağmur diniyor da gitmek zorundayım. Ama merak etme, ilk yağmurla geri geleceğim.
Öf be! Sanki benim elimde olan bir şey var. Ne yapayım? Kendime hakim olamıyorum işte.
Ha, kanka gel.
Kanka, kanka,
Gel kanka gel. Kanka gel kanka. Kanka gel.
kanka, seninle biraz konuşmamız lazım.
Ha. Şimdi konuşmak zamanı değil. Çok daha önemli işlerimiz var. Yani benim var da sen de bana eşlik edersin herhalde.
Nasıl yani? <laughs>
Oğlum şimdi zamparalık zamanı. Zamparalık.
Zamparalık mı?
Evet.
İkimiz mi?
Evet.
Ulan bu herif Firdevs'le benim hakkımda bir şeyler öğrendi de beni mi deniyor nedir? Dikkatli olup pot kırmamak lazım. <laughs> Kanka, zamparalık ha?
Evet.
Sağ ol, ben almayayım. <laughs>
Aa, aman be kanka. Her zaman sen söylerdin biz zamparalığa çıkalım diye.
O eskiden de oğlum, artık mazbut bir hayat sürmeye karar verdim.
Yani oğlum benim durumum kötü. Kendime hemen bir kadın bulmam lazım. Çok zor durumdayım. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor.
İyi de yani ben ne yapabilirim?
En azından bir kadın bulmama yardım et. Arkadaş arkadaşın yardımcısıdır ya.
İyi, tamam, peki. Peki.
Ya.
Al kanka.
Oo, oh, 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 oh.
Ama bak sakın yanlış anlama ha. Yani arkadaşıma lazım olur diye saklıyordum bu kartı. Yoksa kendim için değil, tamam mı?
Tamam, tamam, tamam.
Kendim için değil.
Sağ ol.
Hadi kolay gelsin.
Sen benimle ne konuşacaktın ya?
Ya boş ver, önemli değil. Sonra konuşuruz. Hadi.
Tamam, sağ ol kanka. Ah, oh. Kadın, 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 kadın. Ah Mazhar. Evet, çok güzel oldu. Atalarımız ne demiş? Bir kadını tavlamaya önce burnundan başlamak lazım. Şöyle evimizi güzelce bir kokutalım. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. İşte tavlamaya burnumdan başlayacağım. Kadın geldi. Şerefsizlere, namussuzlara yıkılmadım. Dimdikim, dimdik.
Merhaba kocacığım. Rente Kevaşe'den geliyorum. Adım Motorgül.
Hoş geldiniz Motorgül Hanım. Buyurun, buyurun sizi şöyle içeri alayım. Aman yarabbim, çok güzel. Şöyle oturun siz. Evet. Beden gıdamız gayet güzel görünüyor ama ruh gıdasını da unutmamak lazım, değil mi?
Ruh gıdası çok önemli bir şey. <laughs>
Evet, evet, evet. Music, music, where is the music? Ah, there is the music. Müziğimiz de hazır. Motorgül Hanım, benimle dans eder misiniz?
Tabii kocacığım. Tam 3 saat boyunca sen ne istersen yapabiliriz.
Çok güzel. Wonderful, delicious Turkish delight.
Vay alçak herif. Ne de çabuk başka bir kadın buluvermiş.
Ay, ne oldu?
Ah, ayağım burkuldu galiba.
Ne oldu ayağınıza Motorgül Hanım? Burkuldu mu? Aman yarabbim.
Oturalım mı?
Tabii buyurun oturalım. Allah'ım bendeki şansa bak. Ay şans ayağıma geldi ama burkuk geldi ya. Buyurun şöyle oturun. Hay Allah ya. Ayağınızda ciddi bir şey yok değil mi?
Yok yok, bir şey olmadı canım. Hem olsa ne olacak ki? Futbolcu muyum ben ayol?
Ama birazdan maç yapacağız seninle. <laughs> Sen Şifo Motorgül, ben de Fuji Mazhar.
Seni azgın seni. Ayol yersin sen adamı.
Hoppala! Birden hevesim geçti ya.
Ay ne dedin kocacığım? Anlayamadım.
Ben vazgeçtim Motorgül Hanım. Yani seninle bir şey yapmak içimden gelmiyor. Çok özür dilerim.
Sen bilirsin kocacığım.
Seni de buraya kadar boşu boşuna yordum. Kusura bakma.
Kusur kısmına ben değil. Sünnetçiler bakıyor hayatım. Ücretimi rica edeyim.
Ne ücreti? Bir şey yapmadık ki.
Hamama girdiğinde yıkanmasan da, sinemaya gittiğinde filmi seyretmesen de ücretini ödemiyor musun hayatım?
Evet, ödüyorum.
O halde?
Evet, haklısın.
Öde bakalım Azgın Bey. Of canıma değsin. Oh oh.
Buyurun Motorgül Hanım.
Madem paranı aldım tatlı çocuk, sana bir tavsiyede bulunayım. Viagra alırsan sorununu halledebilirsin. Bye bye.
Viagra mı? Tabii ya. Ben niye daha önce bunu düşünemedim? Bir, iki.
Takalar geçiyor yüklü yürekli takalar.
O kutunun içinde Viagra vardı.
Ne oldu kocacığım? Birden süt dökmüş kediye dönmüşsün.
Aa Ruhsar'cığım, hoş geldin hayatım. İnan ben de gerçeği az önce anladım.
Yok canım. Neymiş bu gerçek? Öğrenebilir miyim?
Ya ben bir baş ağrısı ilacı almıştım. O ilaç başka bir ilaçmış.
Nasıl yani?
Meğer baş ağrısı ilacı diye Önder Bey'in azdırıcı ilaçlarından almışım. Düşünsene hayatım, ben böyle miydim?
Pek de öyle olduğu söylenemez.
Ama her an istersem öyle olabilirim. Ne dersin, öyle olayım mı?
Bilmem, olabilir misin?
Olurum, olurum. Hadi gel, gel yatak odamıza gidelim.
Boşuna gitmeyelim, moralim bozulur.
Niye?
Çünkü ben
Evet sen?
yemeğine şap dökmüştüm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El